Çiçeklere bakmak huzur verir. Ne duyguları ne de çatışmaları var. Medeniyet ilk kez öfkeli bir insanın taş yerine söz atmasıyla başladı. Sevgi ve çalışma insanlığımızın temel taşlarıdır. Zihin bir buzdağı gibidir, kütlesinin 7'de 1'i suyun üzerinde yüzer. Hiçbir zaman yanıtlayamadığım ve kadın ruhu üzerine 30 yıllık araştırmalarıma rağmen henüz yanıtlayamadığım büyük soru şu: Bir kadın ne ister? Çoğu insan aslında özgürlüğü istemez çünkü özgürlük sorumluluk gerektirir ve çoğu insan sorumluluktan korkar. Tüm yaşamın amacı ölümdür. Çocuklukta babanın korumasına duyulan ihtiyaç kadar güçlü bir ihtiyaç düşünemiyorum. Medeniyetin ilk şartı adalettir. Erkekler düşündüklerinden daha ahlaklı ve hayal edebileceklerinden çok daha ahlaksızdırlar. Doğum eylemi kaygının ilk deneyimidir ve dolayısıyla kaygı duygulanımının kaynağı ve prototipidir. Hiç kimse imana zorlanamayacağı gibi, hiç kimse de küfre zorlanamaz. Amerika dünyanın gördüğü en görkemli deney ama korkarım ki başarılı olmayacak. Bir insan komplekslerini ortadan kaldırmaya değil, onlarla uyum sağlamaya çalışmalıdır. Bunlar onun dünyadaki davranışını meşru olarak yönlendiren şeylerdir. Bir çocuğun parlak zekasıyla ortalama bir yetişkinin zayıf zihniyeti arasında ne kadar üzücü bir zıtlık var. Acıya karşı asla sevdiğimiz zamanki kadar savunmasız değiliz. Mutluluk dediğimiz şey tam anlamıyla büyük ölçüde engellenen ihtiyaçların tatmininden kaynaklanır.
Rüyaların yorumlanması, zihnin bilinçdışı aktivitelerinin bilgisine giden kraliyet yoludur. Bu kadar çok sayıda katılımcıyı tatminsiz bırakan ve onları isyana sürükleyen bir medeniyet, kalıcı bir varoluş umuduna sahip değildir ve bunu hak etmez. Saldırganlık eğilimi insanda doğuştan gelen, bağımsız, içgüdüsel bir eğilimdir. Kültürün önündeki güçlü engeli oluşturur. Bilinçli zihin, güneşte oynayan ve içinden yükseldiği büyük bilinçaltı havuzuna geri dönen bir çeşmeye benzetilebilir. Bir erkek annesinin tartışmasız sevgilisi olmuşsa, yaşamı boyunca zafer duygusunu, başarıya olan güveni korur ve bu da nadiren gerçek başarıyı beraberinde getirir. Çocuklar tamamen egoisttir. İhtiyaçlarını yoğun bir şekilde hissederler ve onları karşılamak için acımasızca çabalarlar. Medeniyetin içgüdülerin reddi üzerine ne ölçüde inşa edildiğini gözden kaçırmak mümkün değildir. İnsan aşık olduğunda çok çılgındır. İllüzyonlar bize kendilerini emanet ederler çünkü bizi acıdan kurtarırlar ve onun yerine hazzın tadını çıkarmamızı sağlarlar. Eğer yapamıyorsan vazgeç. Açıkçası kişi rüyalarındaki kötü dürtülerden kendini sorumlu tutmalıdır. Onlarla başka ne şekilde baş edilebilir? Doğru anlaşılan rüyanın içeriği uzaylı ruhlardan esinlenmediği sürece o benim kendi varlığımın bir parçasıdır. Erkekler güçlü bir fikri temsil ettikleri sürece güçlüdürler. Ona karşı çıktıklarında ise güçsüz kalırlar. Aslında her normal insan ortalama olarak normaldir. Onun egosu şu ya da bu şekilde ve az ya da çok psikotiklerin egosuna yakındır. Annesinin tartışmasız favorisi olan bir adam ömür boyu bir fatih duygusunu korur.
Tedbirli bir iş adamının tüm sermayesini tek bir işe yatırmaktan kaçınması gibi, bilgelik de muhtemelen bize tüm mutluluğumuzu yalnızca bir çeyrekten beklemememiz konusunda uyarıda bulunacaktır. Savaşçı bir devlet, bireyi utandıracak her türlü kötülüğe, her türlü şiddet eylemine izin verir. Uygar toplum, insanların birbirlerine karşı bu birincil düşmanlığı nedeniyle sürekli olarak parçalanma tehdidi altındadır. Doktor, hastalarına karşı şeffaf olmalı ve bir ayna gibi kendisine gösterilenin dışında hiçbir şeyi onlara göstermemelidir.